Merhaba, zorunlu deprem sigortası ile alakalı sıkça gelen sorulara hızlıca bir göz atalım. Ee, DASK hangi binaları kapsar demiş. Ee, DASK mesken olarak yapılan binaları kapsar. Aynı zamanda bu mesken olarak yapılan binaların altında bulunan ticarethane, dükkanları da kapsar. Ee, onun haricinde e, kapsamda olmayanlar kamuya ait binalar, işte köy yerleşim yerinde olanlar, iş anları, sanayi ticaret merkezleri e, ya da hazine arazileri gibi e, mesken kullanımına uygun olmayan, bakımsız, harap veya metruk binalarda DASK kapsamında değildir. E, DASK bir vergi midir denmiş. Hayır, DASK bir vergi değil. E, DASK bir sigorta ürünüdür. Geçerlilik süresi ne kadardır? DASK e, yıllık olarak yapılır. Bir yıllık. E, geçerliliği bir yıl olur. Bir yılda bir e, yenileme yapılır. E, köy yerleşim alanlarındaki binalar neden kapsam dışıdır denmiş. E, yani köy yerleşim alanındaki binalarda belediye denetimi olmadığı için şimdi burada yapı kayıt, ruhsat vesaire işlemler oluyor. E, denetimli bir şekilde yapılıyor binalar ama köylerde böyle durumlar olmadığı için e, köy alanlarındaki e, binalar belediye kapsamında olmayanlar kapsam dışında kalıyor. Şimdi inşaat halindeki konutlar için yapılabilir mi diye sorulmuş. İnşaat halindeki konutlara bitmemiş konutlar kapsam dışında kaldığı için DASK yaptırmak e, zorunlu değildir. İş yerleri bu bina DASK kapsamındadır denmiş. İşte buradaki ana şey iş anı olmayacak. E, iş, ticaret yerinin üstünde e, mesken olarak oturulan e, yer olursa ticarethane, büro, ofis e, yerler e, teminat kapsamına girer. Şimdi DASK'la sunulan teminatlar nelerdir denmiş. Şimdi DASK burada deprem sonucu meydana gelen, özellikle bu kısım çok önemli. Deprem sonucu meydana gelen e, yangın, infilak, tsunami veya yer kaymasından doğacak doğrudan zararları poliçede belirlenen limitler dahilinde karşılar. Yani burada e, ayrıca binanın ekstra bölümleri de işte ortak duvarlar, bahçe duvarları, intisa, e, istinat duvarları, tavan tavanlar, merdivenler, asansörler gibi alanlarda e, DASK kapsamına alınır. Yani az önce bahsettiğimiz yangın deprem kaynaklı çıkması lazım. E, ve hasar alması lazım binanın. Normal yangın sigortası gibi düşünmemek lazım. Ona ayrıca birazdan e, değinelim. Şimdi zorunlu deprem sigortasında ortak alanlar için teminat sunulur mu denmiş. Az önce bahsettiğimiz gibi ortak alanlar için de e, teminat kapsamı vardır.
Ee, zorunlu deprem sigortası ev eşyaları ve veya yangın ve benzeri riskler için teminat sunar mı diyor. Hayır. Yani bu kısım önemli. Ee, zorunlu deprem sigortası sadece depreme, doğal afete karşı bir koruma sağlar. Onun haricinde yangın, su basması veya hırsızlık gibi teminatlar için ekstradan özel konut sigortası yapmak gerekiyor DASK'la beraber. Şimdi deprem sigortasının ödediği belli bir tutar var. E, bu tutarın üzerinde de bina için ekstra teminat alınmak istiyorsa e, özel konut sigortasına e, da yükseltilebilir bu. Basit bir örnekle izah edeyim. Şimdi bir e, bina yaparsınız. Binanın, dairenin e, malzemeleri, kullandığınız malzemeleri ekonomik olabilir ya da çok lüks olabilir. E, burada e, DASK minimum maliyetleri esas alarak bir e, ödeme şekli oluşturur. Ona göre prim tahsil eder, ona göre ödeme yapar. Ama e, siz lüks bir bina yapmışsınızdır. E, yaptığınız lüks bina içinde kullandığınız bütün kablolar, tesisatlar, prizler vesaire binanın içine giren aklınıza ne geliyorsa bunlar e, hep e, lüks kalitededir. Yani DASK bir milyon T L veriyorsa, örnek veriyorum şu an, her metrekare vesaire için değişebilir, değişir bu. E, siz iki milyon T L teminat almak istiyorsunuzdur. Bunun bir milyon T L'sini DASK öder. Konut sigortasında iki milyon T L bina teminatı alarak deprem teminatıyla beraber e, bunu iki milyon T L'ye çıkarabilirsiniz. Kaçak binalar zorunlu deprem sigortası kapsamındadır. Hayır, kaçak binalar e, kapsam dışındadır. E, tapuda arsa, bağ, bahçe, tarla olarak görünen yerlere e, yapılır mı diye sormuş. Burada e, eğer üstünde bina varsa, burada belediyede numarataj vermişse, yani kat bağımsız mülkiyete konu olup olmadığına bakılır. Kat irtifakı vesaire e, tahsis edilip edilmediğine bakılmaz. E, zorunlu deprem sigortasına tabi tutulur. Tapuda mesken olarak kayıtlı iş yerine zorunlu deprem sigortası düzenlenir mi? E, evet, bu bölümlerde zorunlu deprem sigortası kapsamına girer. Şimdi bodrum katlar için düzenlenir mi demiş. Evet, bodrum katlar için de ekstradan DASK yapılır. Onun haricinde hızlıca geçelim. E, DASK yapıldığına dair kontrol noktaları nelerdir demiş. Burada tapu işlemlerinde kontrol ediliyor. E, alım satımlarda, elektrik su aboneliklerinde de e, şey yapılıyor. DASK kontrol ediliyor. Şimdi ahşap, kerpiç ve benzeri evlere DASK sigortası düzenlenir mi denmiş. Evet, düzenlenir. Tabi burada DASK poliçesinde bildiriyoruz binanın yapı şeklini. Yani betonarme mi, bina yoksa diğer yapı türü mü, çelik mi vesaire gibi. Burada e, diğer yapılar kategorisinde biraz daha pahalı çıkıyor e, diğer tarife göre. Biraz daha pahalıdır ama yapılabilir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki binalar için DASK yapılır mı? Yok. E, DASK sadece Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde geçerli olan bir üründür.
Kamu yararına çalışan dernekler için düzenlenir mi denmiş. Yani kamu yararına çalışan taşınmazlar zorunlu deprem sigortası kapsamındaysa e, düzenlenir. Yani dernek bir konut almıştır ya da bir dükkan almıştır. E, dükkanın üstünde mesken olarak oturulan yerler vardır. O zaman az önce saydığımız şartlar oluşuyorsa e, buraya e, DASK yapmak gerekir. Şimdi e, DASK hangi sigorta şirketleri tarafından yapılır diye sorulmuş. Burada DASK e, yetkili bütün sigorta şirketleri tarafından yapılır. Yani acentelerden yaptırabilirsiniz DASK'ınızı. Onun haricinde poliçe düzenlemek için gerekli bilgiler nelerdir? Yani kişinin, e, tapu sahibinin T C kimlik numarası, e, adresi, işte doğum tarihi, işte binanın diye dairenin e, metrekaresi, binanın yapı tarzı, kat sayısı, e, bunlar e, şeyde gerekiyor. Binanın inşa yılı da önemli. Bir de hasar var mı? Daha önceden hasar var mı? E, bunlara bakılıyor. Buna göre tarifeden karşılığına gelen e, ödemeyi e, şey yapıyor. Kişi yapıyor yaptırırken. Şimdi kiracı kendi adına DASK yaptırabilir mi? Kiracı kendi adına DASK yaptıramaz. Yaptırsa da işin sonunda hak sahibi değildir. E, tapu sahibi kimse e, ödeme ona yapılır. Sigor- kiracı kendi adına eşya sigortası yaptırabilir. Yani özel konut sigortası yaptırabilir. Sigortalı yaşadığı başka ilden başka yerde deprem sigortası yaptırabilir mi? Tabii ki yaptırabilir. Şimdi aynı bina içinde bulunan dairelere tek mi yapılır, ayrı ayrı mı yapılır DASK? Her bağımsız bölüm için ayrı ayrı DASK poliçesi düzenlenir. Yani her daire için ayrı ayrı DASK yapmak gerekir. Şimdi çok fazla soru var, seçmeye çalışıyorum. Uzatmak da istemiyorum fazla. Şimdi dubleks evler için e, DASK nasıl yapılır? Dubleks evlerde toplam metrekare değeri e, hesaplanır. O şekilde DASK yapılır. Şimdi kat mülkiyeti olmayan yere DASK yapılır mı diye sorulmuş. Ya burada e, tapusu olan, özel mülkiyete tabi olan ya başka bir işte hazine ve kamu arazisi üzerinde bulunmayan binalar da zorunlu deprem sigortası kapsamındadır. E, bunlara da e, yapılabilir. DASK yapılabilir. Şimdi hasar görmüş konutlar için bu da de özellikle depremlerden sonra soruldu. E, İzmir depreminde de, Maraş depreminde de bunlar hep gündeme geldi. Yani hafif ve orta hasarlı binalarda genelde DASK yapmak mümkündür ama ağır hasarlı binalar zaten yıkılmak zorunda olduğu için artık DASK yapmak mümkün değil o binalarda.
Eski yıllara ait zorunlu deprem sigortası saklanmak gerekir mi? Yok. Saklamanız gerekmez. Eski yıldaki zorunlu deprem sigortalarını imha edebilirsiniz. Güncel olanı saklamanız yeterlidir. Şimdi DASK poliçesinin sahte olup olmadığını nasıl anlarız diye sormuşlar. Burada e, kişi tapu sahibi E-Devlet üzerinden girip e, zorunlu deprem sigortası yazdığı zaman oradaki DASK'ını e, kontrol edebilir. E, onun haricinde de D A S K nokta gov nokta T R adresinden de e, adres kodunu ve T C kimlik numarasını girip e, DASK'ın var olup olmadığını kontrol edebilir. Poliçe bitmeden önce ne kadar süre önce yenileme yapılabilir diye sorulmuş. altmış gün ne kadar yenileme yapmak mümkündür. Poliçe, poliçe bitimini altmış gün kalaya kadar yenileme e, yapılabilir. Şimdi burada metrekare sorulmuş nasıl girilir diye. Şimdi tapuda yazan metrekare genelde arsa metrekaresi oluyor. Tabii daha yeni yapılan binalarda proje metrekare gibi bir alan da açıldı. Orada da tespit etmemiz mümkün olabiliyor. Ama genelde e, arsa tapularında arsa metrekaresi yazar. E, burada da arsa metrekaresi üzerinden değil, e, beyan ile e, daire sahibinin bildirdiği metrekare üzerinden yapılır. DASK burada beyanla da yapılan bir poliçedir. Şimdi güncelde artık e, son yıllarda yapılan binalarda otomatik belediye sistemleriyle entegre e, DASK çalışabiliyor, otomatik çekebiliyor e, metrekare verisini. Ama daha eski yapılmış binalarda e, bunu beyanla yapıyoruz. Beyanla yapılıyor. Şimdi geçmiş yıllarda yaptırılmamış DASK için e, ceza ödenir mi denmiş. Şu an için herhangi bir ceza ödeme e, durumu yok. Herhangi bununla alakalı bir cezai yaptırım bulunmuyor. Ya bunu ceza için değil zaten kendi menfaatimiz için yaptırmak lazım. Yani devlet bunu zorunlu koştu diye değil. E, biz kendimiz e, afet günümüzün gerçeği. E, afet sonunda hiç olmazsa afet sonrası bir nebze e, yaşamımızı de devam ettirebilmemiz için. Çünkü Düzce depreminden sonra e, Türkiye'de çıkan ve yaygınlaşan bir ürün oldu bu. DASK kurumu da öyle çıktı. İnsanların yaşadığı zor durumlar görüldü. E, ona göre de kamuda ne yapabiliriz diye bu konuda e, bu şekilde bir e, şey yapıldı. E, DASK kurumu oluşturuldu ve zorunlu oldu DASK sigortaları. Yaptırmak kendi menfaatimizedir. Burada cezadan ziyade kendimizin istekli olmamız lazım yaptırmak için. Şimdi hasar ödemelerinde muafiyet nasıl hesaplanır denmiş. Sigorta bedelinin yüzde ikisinin üzerinde olan tutar tazminat ödemesi olarak sigortalıya ödenir. Kısaca.
Şimdi depremde poliçe kaybedilirse veya poliçe numarası da bilinmiyorsa tazminat hakkı ortadan kalkar mı demiş. Hayır, tazminat hakkı, hakkı ortadan kalkmaz. Ee, burada E-Devletinizden tekrar ulaşırsınız bilgilere ya da DASK kurumunu arayarak adresinizi verirsiniz. yüz yirmi beş nolu telefondan DASK kurumuna ulaşırsınız. DASK kurumu size gerekli bilgileri verir. Hasar ihbarınızı alır. Gerekli bilgi belgeleri talep eder. Ödeme onayı çıktığı zaman da ödemenizi gerçekleştirir. Yani poliçeyi kaybetmek sizi bir hak kaybına uğratmaz. Şimdi bir poliçe eksik veya yanlış yapılması durumunda ne yapılabilir? Burada acentemizle irtibata geçip bu eksik veya hatalı yapılan bilgilerin e, telafisini isteyebiliyoruz. Yani metrekare eksik girilmiştir, arttırabilirsiniz. Kat sayısı eksik girilmiştir, yükseltebilirsiniz. Ya da fazla girilmiştir, düşürebilirsiniz. Yani bunlar e, yetkili acenteye başvurduğunuz zaman değişiklik yapılabilecek şeyler. DASK poliçesi iptal edilebilir mi diye sorulmuş. DASK poliçesi iptal edilemez. Sadece mükerrerlik durumunda iptal edilebilir. Yani aynı poliçeden aynı adrese birkaç poliçe düzenlenmiştir hata ile. Birden fazla düzenlenen poliçelerin diğerleri ikinci, üçüncü nüshaları neyse bunlar iptal edilebilir. Yani çok soru var. Kısaca geçmeye çalıştım. on beş dakika olmuş. Hemen özetleyeyim. Ya DASK'ı satın alırken mutlaka e, kendi menfaatlerimizi düşüneceğimiz için burada e, sadece elektrik su aboneliği alacağız diye ya da satış yapacağız diye düşük metrekareler ileride mağduriyetlere yol açar. DASK kurumu burada ödeme az yapar ya da yapmayabilir. Bilmiyorum, durumuna göre şimdi poliçenin DASK kurumunun kararıdır. Ama e, bunu düzgün yapmak, tam anlamıyla yapmak e, önemlidir. Zaten çok aşırı yüksek e, bir şey de değil, çok yüksek rakamlar da değil. Burada binanın kat sayısı, binanın inşa yılı, metrekaresi, e, bu bilgilerin e, tam verilmesi gerekir. Beyan edilirken tam söylenmesi gerekir. E, sigorta acentesi de burada sizin beyanınıza göre poliçe düzenliyor. E, bu bilgiler tam olmazsa ileride e, herhangi bir hasar durumunda e, yani mağduriyet yaşanabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yine sormak istediğiniz sorular varsa, sizlerin de burada e, bahsetmediğimiz konular varsa lütfen bize iletin. E, yine elimizden geldiğince cevaplamaya çalışalım. Saygılar.